Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yedi Kasım Cuma günü bugün açtım fincanınızı. Boğalar şöyle görün. Uzun bir yolunuz var. Hasta yatmış, şu an düzelmeyi bekliyor gibisiniz. Mutluluk kapınızı çalacak. Eski defterler açıldıkça mutsuz oluyorsunuz. Mutsuz olduğunuz konuları açmayacaksınız. Bir yere gidiyorsunuz ama içiniz sızlaya sızlaya gidiyorsunuz. Siz çoktan defterleri kapatmışsınız ama karşınızdaki kişiler defterleri kapatmamış. Geçmişle yaşıyorlar. Gayretinizle bazı şeyleri kazanacaksınız. Sizden gitgide gitgide uzaklaştığını hissettiğiniz birileri var. Hızlandırmalı bir şeyleri yaşayacaksınız maddi manevi artık. Kafanızı toplamaya çalışıyorsunuz şu an. Yolunuza ışık tutacaklar. Elinizdekileri, kolunuzdakileri vermişsiniz. Yine yaranamamışsınız. Hem çalışmıyor, hem sizin elinize bakıyor, hem de söylemedik lafı bırakmayan biri var karşınızda. Haksız yere suçlanıyorsunuz. Siz iyi olduğunuz sürece dimdik ayaklarınızın üstünde duracaksınız. Bir kağıt geliyor hanenize. Ama bu kağıt mahkeme kağıdı mı ya da farklı bir kağıt mı, bir kağıt geliyor hanenize.
Dalsız budaksız bırakıldığınız için çok kızgınsınız etrafınızdaki kişilere. Uzaktan geliyor destek, yardım. Ee, gücünüze giden şey bu. Yakınınızdan gelmiyor maddi manevi destek. İki kişi, iki arkadaş aynı yerinde yerde çalışıyorsunuz. İş değiştirme kararı alacaksınız. Büyük teklifler alacaksınız. Günden güne, günden güne iyileştiğinizin farkına varacaksınız ruhen de, cep olarak da. Mesafeli görüştüğünüz kişiler var. Akraba bağınız var ama mesafeli görüşüyorsunuz. Birinin ağzından duyduğunuz lafa çok şaşıracaksınız ama çocuktan duyacaksınız. Bir şoka gireceksiniz. Belki ayrıldınız. Belki çocuğunuzdan duyacaksınız lafı, kelimeleri. Belki de başka bir aileden de olabilir bu. Benim için artık o yok diyorsunuz. Benim için bitti diyor, diyorsunuz yani. Ağlaya ağlaya bir şeyi satmışsınız siz. Ya evinizi ya arabanızı, büyükçe bir şey çıkmış elinizden. İş için para yatırdığınız şey havaya uçmuş. Güvenerek iş yapacağız diye bir para yatırmışsınız ama boş çıkmış. Uzaktan bir arkadaşınız gelmek isteyecek size. Birkaç gün kalacak sizde.
Aranız bozuluyor, bozuluyor, tekrardan toparlıyor. Beraber çalışıp beraber yapacaksınız bazı şeyleri. Güçlü, kuvvetli olacaksınız. Bir otele davet var size. İş için ya da farklı bir şey için. Otele davet ediliyorsunuz. Biriniz istiyor, biriniz istemiyor. Ya beraber böyle bir araya gelmek için. Bir araya gelelim diye düşünüyorsunuz ama biriniz istiyor, biriniz istemiyor gibi. Her şeyi dört dörtlük yapmaya çalışıyorsunuz. Siz artık bir imtihanınızı geride bırakacaksınız. Mutlu sonuç alarak ve e, güzellikler önünüze serilecek. Çok zor geçiniyorsunuz. Ev kendinizin ama tek bir gelir var. Tek bir gelirden dolayı da zorlanıyorsunuz. Gelir düzeyinizde artışlar olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.